Alanında e, Zonguldak'ta önemli gelişmeler oldu son yıllarda. E, yeni de bunlara eklenen projeler var sanırım. Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii şu anda gerek ülkemizde ve gerekse de Zonguldak ilimizde Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından çok farklı bir hizmet temposu yakalanmış durumda. Bu anlamda biz özellikle Zonguldak'ımızla ilgili konuşacak olursak şu anda otuz beş yeni okul yapılması kararlaştırıldı ve bu anlamda da bu yıl içerisinde bu okulların inşaatı başlayacak ve süratle tamamlanmasını inşallah göreceğiz. Ve bunun yanında yine Ereğli'de Ereğli Özel Eğitim Kampüsümüzü yapıyoruz ve burada on bir bin metrekare bir alan düşünün. İşte burada anaokulu, efendim ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde bünyesinde barındıracak bir kampüs imalatına başlıyoruz. Ve bu da inşallah bu ayın sonu gibi, şöyle otuz bir Ocak gibi ihalesi yapılacak ve inşallah bir an önce de süratle imalatına geçilecek. Bunun dışında yine Zonguldak Merkez ilçemizde daha önce biliyorsunuz Mithat Paşa İlkokulu ile alakalı inşaatımız yarım kalmıştı. Bununla alakalı da on yedi Şubat'ta buranın tekrar ihale edilmesi söz konusu olacak ve orada da süratli bir çalışmaya girilmek suretiyle bu yıl içerisinde Mithat Paşa İlkokulumuzun da tamamlanmasını öngörüyoruz. Daha önce sadece Zonguldak'ımızda merkez ilçe olarak söylüyorum, bir de Karadeniz Ereğli'de bulunan Bilsemlerimiz, bilim sanat merkezlerimiz vardı. E, bu anlamda e, yeni olarak da buraya Çaycuma, Devrek ve Alaplı ilçelerimizde dahil ettik. Yine e, bununla alakalı Zonguldak Ereğli, e, pardon Zonguldak genelinde bizim e, toplamda on okulun e, güçlendirilmesiyle alakalı bir tespit yapılmıştı. Bu on okuldan beş tanesinin inşallah ihalesi e, Şubat ayı içerisinde yapılmak suretiyle burada beş okulun imalatına başlanacak. Bunun için de yine Milli Eğitim Bakanlığımızın sosyal devlet ve eğitimde fırsat eşitliği kapsamındaki düşüncesiyle birlikte ülkemiz genelinde inşallah bu yarı yıl tatilinden sonra altı Şubat'tan sonra bütün öğrencilerimize ücretsiz yemek hizmeti verilecek. Nasıl olacak? Biliyorsunuz biz daha evvel on sekiz bin dört yüz küsür adet öğrencimizin taşımalı bir şekilde eğitim gördüğünü biliyoruz. Bu öğrencilerimize sıcak yemek veriliyordu. Ve elhamdülillah şu anda yeni alınan kararla Taşımalı eğitim görmeyen diğer öğrencilerimizin de inşallah burada sıcak yemek sunma imkanını kendilerine sağlamış olacağız. Bunun dışında yine altı bin dört yüz on altı anaokulu öğrencimize de e, ücretsiz sıcak yemek hizmetimiz gerçekleşecek. Yine pansiyonlarda kalan öğrencilerimiz var. bin beş yüz kırk küsür adet. Buradaki arkadaşlarımızla beraber yani toplamda şu anda otuz bir bin üç yüz seksen üç öğrencimize ücretsiz sıcak yemek hizmeti verilmiş olacak. Ve bu yemekler e, gerek meslek okullarımızda, gerek öğretmen evlerimizde, gerekse de halk eğitim merkezlerimizde gayet sağlıklı, güvenli bir şekilde ve hijyenik ortamlarda yapılmak suretiyle bu yemek hizmeti gerçekleşmiş olacak. Halk eğitim merkezlerimiz bu anlamda e, üzerine düşen vazifeleri veya işte meslek liselerimiz anlamında az önce de bahsetmiştim. Efendim, e, altyapılarını şu anda kurmuş durumdalar. altı Şubat itibariyle bu hizmeti vermeye başlayacağız. Bunun dışında yine Zonguldak'ımızda ve ülkemizde yine bir ilk olacak bu. Okullarımızda öğrencilerimizden veya işte aile birliklerimizden, velilerimizden ücret talep edilirdi. Okuldaki temizlik ihtiyaçları için, kırtasiye ihtiyaçları için veya işte değişik donatılar için. E, bu anlamda artık bu tip ihtiyaçları bakanlığımız bizzat kendisi üstlendi. Zonguldak'ımızda da bu kapsamda otuz bir milyon bir ödenek ayrıldı. Bundan sonrası için e, asla ve kata öğrenci velilerimizden veya aile e, öğrenci aile birliklerimizden böyle bir para talep edilmeyecek. Bu da Zonguldak'ımız için bir ilk olmuş olacak. Yine devamla üç yüz doksan yedi okulumuz var. Bunların iki yüz elli sekiz tanesinin onarım, büyük onarım ve tadilatları tamamlandı. Son derece modern bir bina görünümüne kavuştular. En son söylediğimiz efendim kırk küsür e, doğalgaz dönüşümü sağlanan okul sayımız bugün itibariyle elli iki tane okulumuzun doğalgaz dönüşümü sağlandı. Dediğim gibi Zonguldak'ta yani Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir yaklaşımla beraber muazzam hizmetler gerçekleşiyor. Ve bizler işte yakından da geçenlerde de dile getirmiştim. E, Kozlu'da Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrencilerimiz orada rol ekmek dediğimiz bu ekmekleri yirmi bin kapasiteli burası. Günde üç bin beş yüz adet Ekmek üretimi yapıyorlar bugün itibariyle. Ve inşallah bu hizmeti Şubat ayı içerisinde Kilim'imizde de göreceğiz. Kilim'deki Halk Eğitim Merkezimizde de yine fırın açmak suretiyle burada hem rol ekmek hem kurabiye, yaş pasta, kuru pasta gibi öğrencilerimiz üretim yapacak. Bu anlamda kendilerine de buradan bir pay çıkacak. Kendi kendine dönüştükleri gibi ekonomilerine de bir katkı sağlamış olacak. Ve ben bu hizmetleri burada takip eden özellikle İl Milli Eğitim Müdürümüz Züleyha Hanım'a, e, Sayın Valimize, elbette ki siyasi anlamda bizler milletvekillerimiz olsun, teşkilatlarımız olsun, burada emeği geçen herkese, Sayın Bakanımız Mahmut Özer'e hasreten şükranlarımızı arz ediyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz bu hizmetlerin takibini gerçekleştirdik.